Ben Cizre Belediyesi Temizlik İşleri Müdürü Yusuf Yağarcık. Temizlik ekiplerimiz ve çalışmalarımızı kısaca şöyle özetleyebiliriz. Ekiplerimiz gece saat 10 ile sabah 06 arasında çöpleri toplamakta ve çöp aktarma istasyonuna aktararak oradan da çöp merkezine aktarılmaktadır. Halkımızdan talebimiz özellikle gece 10'a kadar çöplerin dışarı çıkartmaları ve bu şekilde temizlik personellerine yardımcı olmalarıdır. 15 sıkıştırma aracı, 12 çöp taksi, 4 adet yol süpürme aracı, 1 adet yol yıkama aracı, 1 adet konteyner yıkama aracı ile çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Toplamda 135 kişi ile haftanın 7 günü günde 24 saat halkımız için çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Gündüzleri 2 sıkıştırma aracı, 1 çöp taksi nöbetçi olarak çalışmaktadır. Yine gündüzleri 1 adet traktör ve 1 adet çöp taksi mobil olarak çalışmaktadır. Mobil olarak çalışan araçlarımız halkımızdan gelen şikayetler hızlı bir şekilde değerlendirilerek çöpler alınır, temizlenir, toplanır ve çöp aktarma istasyonuna aktarılır. Günlük olarak şehrimizin genelinde 200 ton çöp toplamakta ve çöp merkezine gönderilerek orada bertaraf edilmektedir. Yol süpürge araçlarımız ile geniş sokaklar, ana caddeler, bulvarlar ve çevre yolu günlük olarak temizlenmekte ve şehrimize güzel bir görüntü verilmektedir. Yol yıkama aracımız ile özellikle tozlu yollar, caddeler ve çamurlu yollar ihtiyaç halinde temizlenmekte ve şehrimize güzel bir görüntü verilmektedir. Konteyner yıkama aracı ile günlük olarak ortalama 50 adet konteyner dezenfekte edilmekte, temizlenmekte ve tekrar kullanıma sunulmaktadır. Yakın zamanda ilaçlama ekiplerimiz de çalışmalarına başlayacaktır. Özellikle bataklıklarda, sazlık alanlarda, kanalizasyon borularında ve dere yatağında bulunan sivrisinek, karasinek, larva, uçkun kanayında kurutularak ilkbahara ve yaza güzel bir giriş yapılacaktır. Daha önce de söylediğimiz gibi güzel yaşam, güzel Cizre, temiz yaşam, temiz Cizre şiarıyla başlatmış olduğumuz temizlik seferberliğine tüm halkımızın duyarlı olmasını ve maksimum düzeyde katkı sunmasını bekliyoruz.
Bilindiği gibi Cizre'miz tarihte Babil, Asur, Goti, Akad ve Osmanlı gibi imparatorluklara beşiklik yapmıştır. Dolayısıyla ilçemizin tarihte hak ettiği yere ulaşması için ve güzel yarınlara taşıyabilmek için el ele, gönül gönüle vererek ilçemizi, Cizre'mizi çok güzel yarınlara taşıyabiliriz. Her şey güzel bir Cizre için.